Türk televizyonunun parlak yıldızlarından Hande Erçel, güzelliği, yeteneği ve karizmasıyla sosyal medyada da büyük bir takipçi kitlesine sahip. Instagram'da 31 milyon takipçisiyle en çok takip edilen oyuncular arasında yer alan Hande Erçel, yeni dizisi Bambaşka Biri ile gündemin sıkça konuşulan ismi haline geldi. Bambaşka Biri dizisinde Burak Deniz ile birlikte izleyici karşısına çıkacak olan Hande Erçel, hırslı gazeteci Kenan ve genç savcı Leyla'nın ilginç hikayesini sunacak. Dram rollerindeki başarısıyla tanınan oyuncu, güçlü bir kadın karakteri olan savcı rolüyle de dönüşü hayranlarını daha da heyecanlandırıyor. 11 Eylül Pazartesi akşamından itibaren başlayacak olan Bambaşka Biri isimli dizide, Hande Erçel'in yepyeni ve güçlü bir dram hikayesiyle ekranlara dönüşünü kaçırmayın. Yayınlanan fragman da heyecanlı bir yapımın yolda olduğunu müjdeliyor. Heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyoruz cümleleriyle biten birçok yorumu sosyal medyada görmek mümkün. Hande Erçel'in bu dönüşü, televizyon dünyasında yankı uyandıracak gibi görünüyor.